Emir bugün çok yorulmuş herhalde. Hemen uyudu. Lale, bugünkü seanstan rahatsız olduysan yarın gitmeyebiliriz. Yani istersen acele etmeyelim.
Yo, ne alakası var? Bence ne olacaksa olsun artık.
Sizi biraz durgun gördüm. Hafif pelte kıvamında. Biraz daha yoğurursak sizi, ki ruhunuzu kastediyorum, istediğimizi elde edeceğiz. Yorgunluk iyidir, adamı pes ettirir.
Yani evet. Acaba biz bir gün ara mı versek Pınar Bey?
Yani bizim biraz nefes almaya, başka şeyler düşünmeye ihtiyacımız var.
Aynen Mortingen. Mortingen dediğime bakmayın. Hadiseyi hafife aldığımdan değil. Bu terapide teknik bir terimdir. Arkadaş arasında çok kullanırız.
O zaman bir gün ara veriyoruz.
Evet, hafta sonu ki yarın oluyor. Bence baş başa Ağva'ya gidiyorsunuz.
Ağva mı?
Evet, bir gidin bakalım. Ağva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül sevdiğinden hiç vaz mı geçecek? Bir gidin bakın bakalım. Geçecek mi?
Ağva bizim için çok önemli bir yer.
Öyle mi? Daha evvel gitmiş miydiniz?
Yani evet gittik. Biz orada çok çok güzel zaman geçirmiştik.
Harika. Belki de birbirinize ilk orada aşık olmuştunuz.
Vallahi biraz daha konuşsak her şeyi biliyorsunuz sanacağız.
<laughs> Onca psikoloji kitabını boşuna yalamadık biz Lale Hanım. O zaman karar verilmiştir. Ağva'ya gidiyorsunuz. Baş başa bir gece geçiriyorsunuz. Ödeviniz bu. Görüşme bitmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.